Merhabalar. Başlayalım.
Ya biliyorum, anladım.
Aldım onu.
Anladım, anladım.
İzleyin arkadaşlar.
Ya.
İzliyorsunuz değil mi? Tam görüyorsunuz.
Atar damarı.
Aldım onu. Bekle.
Çok fazla detay konuşmak istemiyorsun.
Fena da olabilir.
Ses kaydı atıyorsun, abi dön diyorsun. Ben ya sen gelmezsen işte benim cenaze, annemden sonra bir daha cenaze çıkması bu evden diyorsun. Vesaire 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 vesaire.
Aldım.
Peki abi kayboluyor 12 Haziran'da.
Aldım.
Aradan 32 gün geçiyor. Sen o arada yine abine bazı mesajlar gönderiyorsun.
Durmuyor.
Evet diyorsun ki kontrol etmek. Dur yani ne diyorsun canı diyorsun. Ondan sonra işaretleri yapıyorsun. Kafayı yedim artık diyorsun.
Oha.
Meraktan bir şey yapamıyorum diyorsun.
Hile gördün mü kanka? Hile vardı herhalde.
Evden çıkıp Bunlar Ağustos ayındaki mesajlar sevgili izleyiciler. Bu arada.
O zaman o intikamı alacağım.
Ondan sonra çıkamıyorum gelecek diye.
Kara adamdan.
Bak şunlara da bak, şunlara bir sürü hala ne diyorsun burada bakayım. Abi neredesin abi? Sadece abi. Abi. Abi neredesin? Bir dakika devam ediyorum. Bir saniye. Ne alakası var canım?
Ne gitme.
Abi bir şey yaz. Ara meraktan yiyeceğim ne olur diyorsun. Çok basit yani daha önce yaptığın kadar ısrarcı olmuyorsun canım. Abinin seslendiği gibi sana sesleneyim. Daha önce Şubat ayında gittiği kadar seni bırakmış gitmiş, telefonuna ulaşamıyorsun.
Çok iyiyiz. <laughs> Aferin lan.
Anladın mı? Telefonu kapalı. Telefonu hayır şeyde 12 Haziran'dan sonra. Senin normalde kafayı yemen lazım. Bu kadar çok tutkulu mesajlar. Ya niye evde bekliyorsun? Daha önce tutkulu. Ay daha önce tutkulu mesajlar atıyorsun.
Dün de söyledim Didem Hanım.
Cihan. Abi bir şey yaz ama ara meraktan kafayı yiyeceğim ne olur. Neredesin nasılsın bir şey yaz. Ara lütfen iyi olduğunu bileyim. Bak gayet mesafeli mesafeli mesajlar yazıyorsun. Sonra arkasından duygusal, sonra en sonunda benim adıma da geçerek 6 Eylül'de bir mesaj daha yazıyorsun.
Sorun yok.
Gayet resmi mektup yazıyorsun. Daha öncesinde tutkulu bir şekilde abisinin eve dönmesi için mücadele veren Cihan Keskin. Caner Keskin kaybolduktan sonra 12 Haziran'dan sonra bu duygusuzluğa neden kapıldı? Bir sesli mesaj neden göndermedi? Yani buradaki tutku, bak buradaki tutku Cihan, buradaki tutku, buradaki abi sevgisi burada yok.
Bir dakika, bombayla patlatmayı deneyeceğim.
Buradaki ses kaydındaki attığın o Şubat ayındaki ısrarlı arama, daha sonrasında 12 Haziran'dan sonra
Hayır hayır abi ekran mı? Gördünüz arkadaşlar, sahipsiniz.
bunu bana nasıl izah edecek?
Benim de keşke bir iPad'im olsa ama.
Ben bu mesajları çok mesafeli ve soğuk gördüm. Abi, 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 abi neredesin abi?
Allah'ını seveyim be.
Çünkü telefonu
Neden?
İki kişi daldı, iki kişi oradan darladım. Biri arkamdan biri önden daldı.
32 gün boyunca abi kafa dinlemek için gittiğini düşündü.
Ama intikam alacağım.
32 gün boyunca.
Bunu söyledim.
32 gün boyunca.
32 gün boyunca
32 gün boyunca.
Kimin namert.
Cihan yapma lütfen.
Yani hepsine intikam alacağım diyor.
Didem Hanım, ben katil değilim.
Bir şey biliyor musun acaba?
Üf, korkuyorum bir yandan da ölürüm diye luşuma, ay lootumu alıp diye lan.
Bilmiyorum, bilsem zaten o da görüyorsa, izliyorsa çıksın.
Şimdi evden o siyah çantayı arayacağız, bulacağız. Tunç Hanım ne söyleyecektiniz? Buyurun.
Ben aslında konu değişti ama Cihan, gerçekten düşünmeni istiyorum.
Post pusarak alın arkadaşlar.
Birçok soru işareti var. 12 Haziran'dan sonra yazdığın ya da Ağustos'ta yazdığın mesajlarda geri dön çağrısı yok.
Allah.
Dikkat ettiniz mi? Sadece neredesin? Ama öncesi farklı.
Evet.
Ama fark ederseniz 16'sında telefonu kapattı. Operatör tarafından kapanıyor.
Aparkat aparkat kardeşim aparkat.
Benimki de kapanıyor aynı şekilde.
Haziran ayına bahsediyorsun. Evet.
Evet. Kaybolduktan 4 gün sonra ne dışarıdan arama alabiliyorum ne bir şey yapabiliyorum. Normal olarak WhatsApp'ta kullanamıyorum.
Telefonu kapandıysa Wi-Fi üzerinden bir yerden bir şekilde
Oha.
Ama SMS doğrulama kodu gelmesi gerekiyor dedim.
Bomba.
Dün de şahit oldunuz.
Dur.
SMS bile gelmiyordu.
Instagram üzerinden arayabilirsin.
Yazdım şöyle tek tık görüldü. Kaç saat önce görüldüğüne dair.
Aldı mı?
Cihan bir şey söyle ya.
Her gün düzenli olarak yazmamın sebebi o.
Oradakini almışım. O sırada
Şimdi biz eve gittik, şu şapkayı ve siyah çantayı merak ettim. Evde bir şapka ve siyah çanta var mı? Furkan'cığım evdesin.
kimin o kimin düşman kimin namert.
Seni de yoruyoruz ama elinize sağlık birlikte ikinizin.
Lan nereye gidiyor?
Çok teşekkür ederim.
Lan.
Teşekkür ederim.
Şimdi evde bir siyah çantayı tarif etti. Nereye baksınlar evde?
Lan nereye?
Siyah çanta var mı? Aynı benzer çanta mı?
Kanka sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Bir kapının önünde bir çanta var.
Kanka bu ne?
Oraya bakıyor.
Kanka bu ne?
Tamam. Sola nereye gidiyor? Senin odana mı girsin?
Hı? Şaka mı?
Holde.
Ben elsizim herhalde.
Normalde holde çantası orada durur.
Vallahi diyorum. Dur alayım.
Yere indirelim kadrajı. Oraya söyleyin.
Ya abi arkadan önden
Evet. Kapıya gerek yok benimki.
Bundan daha koyuydu.
Heh.
sıkıyorlar. Arkadan önden sıkıyorlar abi, ben ne yapayım ya?
Bu gri, bu gri, bu gri çanta.
Tamam.
O gri.
Peki böyle.
Bunun yanında ben aldım.
O başlama zamanı beyler.
Bunun yanındakini de babam bana verdi. Ayakkabım var sol tarafta.
Bir tarif gördüklerini bir anlatsın.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik.
Müsaade et, bir şapka var.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Ondan sonra sen gördüklerini anlat canım.